Bak kimliğimi veriyorum bak. Bak amirim buyur. Bak ehliyetim amirim.
Bakayım.
Ceza kesmezsin değil mi amirim?
Ceza kesiyorum.
Kesiyor musun?
Evet.
Kaç lira amirim?
üç yüz euro.
üç yüz euro.
üç yüz euro.
Ama biz Türkiye'de yaşıyoruz. T L olsa olmaz mı amirim?
Olmaz üç yüz euro.
Amirim biz Türkiye'de yaşıyoruz ama euro ne?
Olmaz. Olmaz hayır.
Amirim o zaman şöyle bir şey yapalım mı?
Hayır.
Ben sana kola alayım mı?
Olmaz.
Market var, markete inelim sana bir şey.
Olmaz hayır.
Yani öyle diyorsun öyle mi?
Evet. Öyle diyorum.
Arkadaş nereden çattık biz bu amire ya? Allah Allah. Amire biz nereden çattık ya? Ama rüşvet ama rüşvete geçmiyor mu bu amirim?
Evet olmaz.
Polisle niye tartışıyorsun abi?
Abi tartışmadım. Rüş...
Abi öde cezayı.
Ehliyeti verdim. Olmaz dedi. Tamam.
Tamam.
Tamam amirim. Var mı başka bir yaramazlık?
Yok yok.
Ben gidiyorum.
Öptüm.
Tamam sağ ol. Ben de seni öptüm.